Hocamız içinizde tanıyanlar var, belki tanımayan gençler var. Hakikaten heybetli bir kimseydi. Heybetli bir insandı. Dün hayretle öğrendik, küçüklüğünü tanıyan Yusuf Ziya Binatlı Bey'den. Çok çelimsiz, zayıf, naifmiş, acınacak kadar zayıfmış. Hatta tekkenin aşçısı efendim etin lop kısımlarını ayırıp pilavın altına saklayıp onun önüne sürermiş. Yani biraz yesin de bu Bursalı Mehmetçik şişmanlasın filan diye ona olan şefkatinden o kadar zayıfmış yani. Böyle. O da tepsinin önüne kaşığı daldırdığı zaman, sininin daha doğrusu, kaşığın ucu ete geldi mi yavaşça tepsiyi çevirirmiş, et başka arkadaşlarıma gitsin diye isarda bulunurmuş. Yani kardeşlerini kendisine tercih ediyor. Önce kardeşlerim, dostlarım, sonra ben. Çok zayıfmış ama bizim gördüğümüz zaman da çok mehip idi, çok heybetli idi. Ve hele minberde atı üzerindeki bir başkomutan kadar celalli idi. Ve öyle olurdu ki minberde hutbe irad ederken başımızı kaldırıp yüzüne bakamazdık. Korkardık yani. O kadar heybetli hutbe irad ederdi ki bize de bir korku gelirdi. Muhatap belki biz değiliz ama o kadar celalli konuşurdu. Sonradan ben öğrendim ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri de hutbede öyleymiş. Meğerse o Resulullah'ın ahlakıyla ahlaklanmakmış. Yani o kadar halim selim bir insan o minberde niye bu kadar aslanlaşıyor diye ben hayret ederdim. Hadis-i şerifte bu işin Resulullah Efendimiz de böyle olduğunu anlayınca meseleye aşina olmuş oldum. Bazı şeyler kitaplardan alınamıyor. Ancak üstadlardan çıraklık, ustalık yoluyla öğrenilebiliyor. Ben onu ilahi ilimlerde de böyle olduğunu gördüm, yaşadım. Çünkü İlahiyat Fakültesinde her çeşit hadisten, tefsirden, fıkıhtan, kelamdan kitap bize yağardı. Okurduk, incelerdik, imtihanlarına girerdik, jürilerde bulunurduk ama hocamızın bazen bir sözü bizi o kadar şaşırtırdı ki nasıl olmuş da bunu böyle kavrayamamışız diye. Efendim, yani o dinde fakih olmak, dinin esrarına aşina olmaktan, manevi bir kaynaktan ulumu diniyeye vakıf olmaktan doğan bir üstünlüğü vardı hocamız cennet mekanın. Şimdi hocamızın ayrılığına dayanamıyoruz. Efendim, acaba ona karşı evlatlık, ihvanlık vazifelerimizi nasıl ifade edelim, neler yapalım diye düşünüyorum.